Herkes bir Mahşer köyü Posuf. Allah rahmet eylesin.
Oraya gidemem diye millet deyince diş mi gide
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ey cemaati Müslümin, değerli kardeşlerim, şu anda ebedi aleme uğurlamakta olduğumuz merhume annemize, büyüğümüze, Gülsinem annemize, büyüğümüze Rabbim gani gani rahmet eylesin. Mekanını cennet eylesin. Kabrini Kur'an'ın nuruyla pür nur eylesin. Yüce Mevlam ailesine, merhume annemizin ailesine, çocuklarına, sevenlerine, dostlarına, komşularına sabrı cemil ihsan eylesin. Metanet ihsan eylesin. Şu anda musallada yatmakta bulunan merhume büyüğümüz sizlerden hüsnü şehadet ve haklarınızı helal etmenizi ister.
Helal olsun.
Merhumeyi hali hayatında ve kemali sıhhatinde nasıl bilir, nasıl şahitlik edersiniz?
İyi bilir.
Tekrar nasıl bilir, nasıl şahitlik edersiniz?
İyi biliriz.
Merhumeye karşı ahirete taalluk eden bütün hak ve hukuklarınızı helal eder misiniz?
Helal olsun.
Bir dahi helal eder misiniz?
Helal olsun.
Bir dahi helal eder misiniz?
Helal olsun.
Yüce Rabbim hüsnü şehadetinizi kabul eylesin.
Amin.
Merhumeye gani gani rahmet eylesin.
Amin.
Bütün ölmüşlerimize rahmetiyle ve merhametiyle muamele eylesin.
Amin. Amin.
Allah için namaza, Hazreti Muhammed Mustafa için salavata.